Aşktan muzdarip bir çare kalmasın yarına. Dünya kah
Niye öyle kaşla göz arası yürüttün yüzüğü?
O değil de arka koltukta araba sürmeyen de ne bileyim yani.
Sevgilim hazır, düşlerim hazır, aşk hazır vızır. Kamera kamera.
Demek izin istiyorsun.
İzin falan istemiyorum. Sadece söylüyorum.
Yo, baya baya izin istiyorsun.
İstemiyorum. Söyledim bitti. Hadi güle güle.
Vermiyorum.
Çok iyi edit. Devam. Selamlar arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber Kendi Düşen Ağlamaz dizisine yapılmış TikTok edit videolarını izleyip tepki vereceğiz arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten mutlu olurum. Şimdi ilk videodan, ilk edit videosundan başladık.
Dur kalk, çok benzin yakıyor canım.
Tamam dur, bekle dur.
İneceğim diyorum.
Tamam, yolun ortasında mı durayım? Sok şu ayağını içeri.
Ya, ayakkabım.
Ne oldu?
Durdur arabayı, ne olacak? Senin yüzünden ayakkabım çıktı.
<laughs> Evet. Evet.
Yani sen bana gerçekten...
Evet. Sana gerçekten aşık oldum ben. Dememi bekliyorsan daha çok beklersin.
Tamirhaneden bulaşıkhaneye.
<laughs> Güzel. O değil de bu şarkıyı duyar duymaz aklıma yani Cold Mia filmi var ya, o geliyor arkadaşlar. Tamam. Evet.
Dur birader dur. Koskoca Newton'un bir tane yasası olacak değil ya. Bak daha güzeli geliyor. Eğer iki cisim etkileşiyorsa birinci cismin ikinci cisme uyguladığı kuvvet ikinci cismin birinci cisme uyguladığı kuvvete eşit ya da zıttır. Nasıl ya? Böyle.
<laughs>
Aşktan muzdarip bir çare kalmasın yarına. Dünya kah
Niye öyle kaşla göz arası yürüttün yüzüğü?
O değil de arka koltukta araba sürmeyen de ne bileyim yani.
Sen çıkartabiliyor musun?
Sevgilim hazır, düşlerim hazır, aşk hazır vızır. Kamera kamera. Sevgilim.
<laughs> Cidden arka koltukta lan.
Canım.
Bunu düşünmediniz mi? Neyse.
Canım istedi döndüm. Kocamın evi değil mi? Bak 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 laflara bak laflara. Sen evlenirken...
iki bin iki bin dokuz yüz doksan dokuz. Nasıl lan? Bu yazın açık ara en iyi çifti demişler.
Can-
Sizce?
Les jaloux se questionnent, qu'est-ce que je fais si je vis bien, mais tes mots me chuchotent, ne pense pas à demain. Je travaille pas la Honda, fort comme on Honda, Vendetta sort le Honda. Mais
Haydi bakalım.
Evet, nefes alan son canlıyı da geride bıraktık. Birazdan il sınırı tabelasını göreceğiz. Nereye gidiyoruz biz böyle ya? Sen beni işimden mi kovduracaksın? Bir ton işim var benim.
Her şeyden haberim var Serkan. Babam bana her şeyi anlattı.
Demek izin istiyorsun.
İzin falan istemiyorum. Sadece söylüyorum.
Yo, baya baya izin istiyorsun.
İstemiyorum. Söyledim bitti. Hadi güle güle.
Vermiyorum.
Çok iyi edit. Devam.
Benim adım Alize Soner.
Darıca.
Ölürüm de buradan bir şey giymem.
Ya gardırop yapacağım diyen sen değil miydin? Al işte sana on numara fırsat, daha ne istiyorsun?
Almayayım canım, sağ ol. Ben bir şekilde hallederim. Sen beni düşünme bu kadar. Ne yapıyorsun ya?
Seni düşündüğümü kim söyledi? Kokuyorsun karıcığım.
<laughs> Evet.
Her şey senin yüzünden. Çıkmaz olsaydın karşıma. Çok yakışıklı çok.
Hashtag acıktıysanız pasta yiyin. Hashtag evim güzel evim. Hashtag kraliçe.
Hadi bakalım.
En yakın ne zamana gün verebiliyorsunuz?
Bir bakayım.
Ben
Aceleniz
Dokunmayacaksın yoksa polise şikayet ederim seni.
Benim seninle ne işim olur Allah'ın şımarı.
Sen bana şımarık mı dedin kendi fırsatçılığına bakmadan? Bana bak.
Evet.
Dönüyor ama benim etrafımda
Baba.
Geçiyor. Bir
Güzel editler yapılmış bence arkadaşlar bu diziye.
Öp kızım elimi. Artık kaynanan sayılırım.
Evet, bayramda sevmediğim insanlara karşı uyguladığım tarife.
Etkilendim. Ne oldu? Sen böyle çöpten fizik kitabı falan mı buldun?
Dur birader.
Oyun oynuyorsun, bunu bilmeye hakkı var.
Yaralarım öyle çok yerde.
Ben bir kez ölmedim, dert bu yoldan az geçmedi.
Güzel editler vardı arkadaşlar. Bence izlediğiniz için teşekkür ederim. Devamı gelsin istiyorsanız beğen tuşuna basabilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Kendi Düşen Ağlamaz dizisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Ekrandaki videolara tıklayarak da önceki dizi tepki videolarıma gidebilirsiniz. Profil fotoğrafıma tıklayarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kaçtım ben. Bay bay.